İsa Aleyhisselam hakkında Efendimiz Aleyhisselam ne diyor biliyor musunuz? Allah'a yemin ederim ki Meryem'in oğlu İsa adil bir hakem olarak aranıza inecek. Burayı iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselam İsa inecek diyor. Diyanet İşleri Başkanı öldürdü. Öldü diyor. Peygamber Aleyhisselam İsa gelecek diyor. Öyle adam nasıl geri gelecek? Demek ölmedi. Allah-u Teala onu öldüremediler diyor. O mesele bu onu çarmıha gelmeden asmadılar diyor. Ben Rafaullahu ile onu diyor kendi katına yükseltti Allah. Diyanetin başındaki adam profesör doktor bunu böyle söylüyor. Diri sürçmedi. Yapay zeka ile oynatılmamış, montaj yapılmamış. Bu adam tövbe etmezse, itikadını düzelttiğini açıklamazsa tez zamanda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bırakması lazım. Bırakması lazım. İstifa etmesi lazım. Olmaz. Koskoca Diyanet İşleri ya. Türkiye'deki dinin kurumu başı ya. Böyle bir şey var mı? Böyle önemli bir konu. Bak amel noktasında olabilir. Hepimizin eksiği var kardeşim. Hepimizin günahı var, hepimizin eksiği var. Sünneti terk etmiştir, vacibi terk etmiştir. Ne bileyim, hacda, umrede farklı şeyler yapmıştır. Olabilir. Hepimizde var bu eksiklikler. Yok mu? Var. O da insan. Anlarım. Ama böyle itikadi bir meselede ayet varken, hadisler mütevatirken, Efendimiz'den bir sürü hadis varken, sen bunu kalkıp nasıl dersin böyle ya? Olmaz. Bakın şimdi Efendimiz Aleyhisselam ne diyor İsa Aleyhisselam hakkında biliyor musun? Bir de yeminle söylüyor ya. Kurban olduğum yeminle ihtiyacımız yok ki. Ama Allah'ın Resulü yemin ediyor. Konunun önemi de binaye. Her şeyde yemin etmez. Allah'a yemin olsun ki diyor. Meryem'in oğlu İsa adil bir hakem olarak aranıza inecek. Kıyametten önce gelecek. Halkın arasına karışacak. Asli suretiyle. Orjinal bedeni ve ruhuyla. inecek. Haçı kıracak. Haç var ya haç. Onu kıracak. Yani Hristiyanlık ortadan kalkacak. Domuzu öldürecek. Domuz avına çıkıp domuzları tek tek öldürmeyecek. Domuz etini tamamen yasaklayacak. Cizye'yi kaldıracak. Cizye. Gayrimüslimlerden alınan vergiler var ya. Onları kaldıracak. İslam'dan başka şeyi kabul etmeyecek. Yahudilikmiş, Hristiyanlıkmış, dinler arası diyalogmuş. Herkes mahallede kendi inancına göre yaşayabilir. Hayır öyle bir şey kabul etmeyecek diyor. Herkes Müslüman olacak mal o kadar çok olacak ki kimse dönüp mala bakmayacak. Vallahi bu hadis Bukhari hadisidir. Kur'an-ı Kerim'den sonra en sağlam kaynak Bukhari'de geçiyor. Mal o kadar çok olacak ki kimse dönüp tarafına dahi bakmayacak. Zekat verecek bir tane adam bulunamayacak. Bir tane fakir insan kalmayacak. Ne zaman olacak biliyor musunuz? Kıyametten önce. Ha biz görürüz görmeyiz o ayrı mesele. Ama ben bu itikad üzere Allah'a kavuşmak zorundayım. Ben benden sonrakileri bu itikadı aşılamak, aktarmak zorundayım. Ben Müslümanım elhamdülillah. Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmetim elhamdülillah. Hepimiz öyleyiz. Buna böyle inanmak zorundayız. Çocuklarımıza da bu itikadı öğretmek zorundayız. Bu hadis-i şerifi gidin evinizde çocuk ço çocuğunu okuyun kardeş. Bu itikat meselesidir ya.